Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün isabet oranınızı nasıl arttırırsınız, daha iyi nasıl nişan alırsınız bunları göstereceğiz. Rakip gemileri hani bütün gemilerde vurabilmeniz için ipuçları vereceğim size. Birkaç tane oyundan farklı farklı kesitler göstereceğim. Ama şunu belirteyim arkadaşlar. Birincisi, eğer Fransız ya da İtalyan oynuyorsanız, ya siz çok iyi nişan alsanız bile sizin mermilerinizin rakibi vurması tamamen şans. Hani mermileriniz çok farklı yerlere gidebilir. Bu gemilerde gidiyorsa pek aldırış etmeyin. İkincisi, gemilerin nerelerini vurmanız gerektiği çok farklı bir konu ve çok uzun bir konu. Hani buna çok fazla girmeyeceğim. Çünkü en başta zaten rakip gemiyi vurabilmeniz lazım. Sizin mesela diyelim ki Iwami için göstereyim. Çok kısaca göstereceğim, merak etmeyin. Iwami'nin zırhının zayıf noktası şurası. Bakın şuraları vurursanız Iwami'ye köşk atabilirsiniz bir savaş gemisiyle ya da bir ağır kruvazörle. Ama hani geminin tamamını vuramıyorken burayı vurmaya çalışmayı göstermenin bir anlamı yok. O yüzden hani size gemiyi vurmayı göstereceğim. Eğer ileride hangi gemilerde nerelere açık var, en çok oynanan gemilerin nerelerden yüksek hasar verebilirsiniz, böyle bir şey merak ederseniz bunun için ayrıca bir video yaparız. Ama bugünkü hedefimiz rakip gemileri vurmak olacak. Ben gene hani kritik yerlere nişan alacağım. Ama siz hani aynısını düşünmenize gerek yok. Siz sadece öğrenip rakip gemiyi vurduğunuzdan emin olun, bu yeterli. Sonuçta önemli bir yeri vuracağım diye sıfır vurmaktansa rakip gemiye vurmak da bir hasar vermektir. Ateş etmeden önce shift'e basıp bu keskin nişancı moduna geçin. Burada çok önemli 3-4 tane bilgi var ve hepsi gizli. Alta basmazsanız bu bilgiler açılmıyor. Bakın. Alta bastığınızda oyun size diyor ki şurada mermin buraya 4.9 saniye sonra gidecek. Rakip hani şu kadar mesafe uzakta, şurada görünülebilirlik menzilin. Yani ateş ettiğinde, pardon, ateş etmeden düşman seni bu menzilde görebilir. Bu bilgiler neden önemli? Şundan. Görünülebilirlik olayı çok önemli değil. Onu zaten minimap'te de görebiliyorsunuz. Hani oyun içerisinde de biliyorsunuz. Ama merminizin düşeceği zamana aşırı dikkat etmeniz lazım. Bakın mesela diyelim ki şurada bir gemi var. Birazdan zaten gemiyle de örnek göstereceğim. Gemi böyle geliyor. Baktım 11 kilometredeymiş gemi. 5 saniye sonra mermi düşecek diyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Şuradaki 5 var ya, buna yakın bir yere düşmanın eğimimi getir demek. Yani mesela düşman buradaysa ben eğimimi buraya getireceğim. Şu 4 tane çubuk kadar. Şu 5'e yakın. Eğer burada 10 saniye yazsaydı o zaman şuradaki 6, 7 gibi 10'a yakın bir sayıya getirecektim. Yani merminin düşeceği süreyi şuradaki süreye eşleştirmeniz lazım. Bakın beyler, ilk hedefimizi gördük şu anda. 18 kilometrede savaş gemisi. Pommern. Şimdi bakın yavaşça ilerliyor. Öncelikle ne hızla ilerlediğine bakın. Sonra düşünün 9 saniye sonra bu adam nerede olabilir? Bu hızla giderse büyük ihtimal şuralarda olur. O zaman buraya sıkacağım.
Bakın 3 isabet aldık. Bakın arkadaşlar şimdi 16 kilometrede. Biraz daha hızlı. Mermi 8 saniye sonra düşecek. Yani çok hızlı değil. O yüzden şu 5 çizgisini görüyor musunuz?
右舷に連射回避するぞ。
Oraya getirdim. Ateş ediyorum.
大丈夫か。
Derken vurduk. 3 isabetimiz, bir tanesi de deldi.
敵の駆逐艦撃沈。
Bunda mermim 7 saniye sonra düşecek diyor. Bunu 6'ya getireceğim. Çünkü bu adam daha hızlı gidiyor. O sayıyı baz alıp rakibin hızına göre ayarlayın. Bakın 3 isabet aldık. Bu da son olsun, daha yakında bir hedef. Bakın 5 saniye ama hızlı gidiyor. O yüzden gene biraz öne nişan alıyorum. Missouri'ymiş zaten. Şuraları vurmakta hedefim. Vurduk. Hatta birisi köşeye gitti.
俺たちが優勢だ。
Beyler şimdi kruvazörü de Yoshino ile gösteriyorum ama hiç merak etmeyin. Yani gemi türü hiç fark etmiyor. Dikkat etmeniz gereken en önemli şey merminin ne zaman düşeceği ve rakibin nerede olabileceği. Bu arada şey diyebilirsiniz, hani botları vurmak kolay, gerçek oyuncular hareket ediyor diye. Yani daha karmaşık hareket ediyor diye. Orada şunu düşünmeniz lazım. Rakibin nasıl hareket edeceğini tahmin etmeniz gerekiyor. Yani eğer S çiziyorsa, bir sağ bir sol yapıyorsa sağ yaptıktan sonra sola nişan alın. Ya da ne yapabilir? Bazıları hızını arttırıyor, düşürüyor. Eğer böyle bir şeyi bir kere yaşarsanız ikincisinde yine bunun olacağını bekleyin. Yani oyuncudan nişan almak da çok farklı değil aslında. O yüzden ortak savaşta gösteriyorum. Çok hızlı gidiyor. O yüzden büyük bir mesafe koydum. Şöyle. Ve ardından ateşledim. Gene 6 yazıyordu. 6 hedefimdi. Ama çok hızlı gittiği için biraz daha üstüne sayı ekledim.
はいい相手だ。
Oradaki sayıyı baz alarak hareket ettim. Mesela bu 15 kilometrede 7 saniyede düşecek. Bu onun kadar hızlı değil. Bunu mesela direkt 7'ye doğru getirebilirim. Şöyle.
俺たち
Şöyle getiriyorum 7'ye doğru. Tamam, vurduk. Bakın bir de şöyle daha çok uzaktaki bir düşman nişan alalım mesela.
巡洋艦噛みつく はいい。
15 saniye sonra düşecekmiş. Savaş gemisi 24 kilometrede. Şu anda gittiği hızla büyük ihtimal şuralarda olur 15 saniye sonra. Çünkü çok yavaş gidiyor.
Bir tane isabet aldık. Diğerleri çok hafif aşağı düştü yön değiştirdiği için. Ama anladınız mantığını. Yani gene rakibin yönünü bildiğimiz sürece tahmin edebileceğimiz bir şeydi. Arkadaşlar hafif kruvazörlerde ayrı göstereceğim. Çünkü hafif kruvazörlerinki bayağı zor olabiliyor. Mermileriniz çok geç düşüyor yere. Aynısı muhripler için de geçerli. Bakın mesela şuraya 6 saniye diyor ama buraya merminin girişi bile bayağı zaman alıyor.
どこまでやれるか見させてもらおう。
Bu tür hafif kruvazörler hani Amerikalılarda falan var. Neyse dur. Arkadaşlar kruvazörleri iki kere gösteriyorum. Çünkü Atlanta gibi hafif kruvazörlerin mermileri yere çok geç düşüyor. Şurada yazan süreden de geç düşüyor. Bu tür hafif kruvazörler oynuyorsanız ayrıca dikkat edin. Çünkü biraz daha fazla yani lead vermemiz gerekiyor. Lead'den kastım biraz daha fazla zaman vermemiz gerekiyor. Evet beyler bakın.
敵戦艦を発見。
Yeniden 12 kilometrede düşman çok uzak değil ama mermimiz 10 saniye sonra düşüyor. O yüzden bayağı ileri nişan almamız lazım.
主砲発射。
Mermiler gökyüzünde dans ettiği için hafif kruvazörlerin
敵巡洋艦を発見。
bu kadar lead vermezseniz tutmaz.
だ。
Biraz daha öne nişan almam gerekirdi. Burada ben hata yaptım. Bir tane daha. Düşman sadece 9 kilometrede ama yine de çok ileri nişan almanız gerekiyor. Şimdi biraz daha uzakta birisi var mı? 13 kilometrede savaş gemisi var. Tamam. Bakın mesela Nagato. 13 saniye ilerisine nişan aldım. Bakalım vurabilecek miyiz?
主砲発射。
Vurduk. Hatta bütün mermiler vurdu.
敵駆逐艦を発見。一瞬で片付ける。
Mermi burada 5 saniye düşecek diyorsa siz gene 8-9'muş gibi düşünün.
敵戦艦を
7 saniye diyorsa o zaman 10-11 gibi düşünün.
主砲発射。敵の巡洋艦撃沈。いい感じだ。
Bir de şuradaki arkadaştan gösterelim. Bakın 12 kilometrede.
敵駆逐艦を発見。
Şuraya nişan alıyorum. Çünkü adaya çarpmamak için dönecektir. Yoksa buraya nişan almanız lazım adaya çarpacak deyip.
前方で魚雷確認。
Dönmedi.
気をつけろ。戦闘 発生。
<laughs> Bakın hepsini vurduk.
俺たちが優勢だ。まず修理だ。このまま 一瞬で 片付ける。
Şu an yavaşladığı için 5'e doğru nişan alıyorum. Yani 1/4 hızla giden gemilere bile 5 saniyelik bir zaman vermeniz lazım.
艦内にすぐ対応すること。
Arkadaşlar şimdi de Harugumo ile göstereceğim ama muhriplerdeki vuruş şekli hafif kruvazörlere çok yakın. Yani hafif kruvazör oynadıysanız ya da o kısma baktıysanız çok fazla şaşıracağınızı düşünmüyorum. Genel olarak mermilerin düşüş süreleri aynı oluyor. Evet, bakın mesela en çok karşılaşacağımız başka bir muhrip.
巡洋艦を発見。噛みつくのにはいい相手だ。撃て。
Eğer burundan bakıyorsa bir geminin her zaman önüne nişan alabilirsiniz direkt. Vurması en kolay yeri olur. Gemimizin topları isabetliyse.
エンジン。
Bakın mesela Neptün 13 saniye sonra mermi düşecek diyor. Şu an menzilimin bile dışında 15 kilometrede ben 14.6'ya nişan alabiliyorum. Ama gene de 13'e falan sıkacağım. Şu anda görmüyorum ama yavaş yavaşsa mesela bunu tutturabiliriz. Araya 1,5-2 kilometrelik ya da çok daha uzun bir zamanlık lead koymanız lazım. Derken vurduk. İlk başta bu mantığı anladıysanız o videonun başında gösterdiğimiz merminin düşüş süresi ve nişan almanız gereken o çubuk. Onu anladıysanız biraz da örneklerle kendi vuruşlarınızı çok daha fazla geliştirebileceğinizi düşünüyorum. Rakip oyuncu olduğu zaman da merak etmeyin. Yani oyuncu sadece ekstradan sağ sol yapacak ya da hız kesecek. Bunu tahmin etmeye çalışmanız gerekiyor. Bu da en başlarda gene hata yapabilirsiniz. Ama sonrasında gördükçe alışıp çok daha kolay isabet oranınızı arttıracaksınız. Bunun dışında farklı bir rehber görmek istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.